Ben Spartacus, Trakya'nın vahşi ve özgür dağlarında doğdum. Halkım, Maedi kabilesi, Romalılar tarafından barbar olarak adlandırılan savaşçı ruhlu insanlardı. Bazıları Roma ordusunda paralı asker olarak savaştığımı söyler. Kimileri de Roma'ya karşı savaştığımı ve esir düştüğümü. Hangisi doğru artık pek önemi yok. Önemli olan özgürlüğümün elimden alınıp Capua'daki Batiatus'un gladyatör okuluna satılmış olmam. Orada arenaya adım atınca bir Trakyalı, bir Maedi değil sadece bir gladyatör oluyordum. Seyircilerin eğlencesi için dövüşüyor, öldürüyor ve yaşıyordum. Her gün kan kokusu, ölüm korkusu ve özgürlük özlemiyle doluydu. Diğer gladyatörler, Keltler, Germenler, Suriyeliler, Afrikalılar. Hepimiz aynı kaderi paylaşıyorduk. Özgürlüğümüzü yitirmiş, hayvan gibi birbirimize karşı dövüştürülmek için kullanılan kölelerdik. Ama ben bu hayata boyun eğeceklerden değildim. İçimdeki özgürlük ateşi hiç sönmedi. Milattan önce 73'te Oenomaus ve Crixus gibi birkaç cesur yoldaşımla birlikte bir plan yaptık. Bizim gibi 70 kadar gladyatör mutfak bıçakları ve şişlerle gardiyanlara saldırdık. Sayıca azdık ama özgürlük için duyduğumuz özlem bize inanılmaz bir güç verdi. Okulu ele geçirdik ve silahlanıp Vezüv yanardağına kaçtık. Haber yayıldıkça diğer köleler de bize katılmaya başladı. Çiftliklerden, madenlerden, evlerden kaçan köleler özgürlük için savaşmak üzere dağın etrafında toplandık. Ben sadece bir gladyatör değildim artık, umudun sembolüydüm. Askerlik bilgim, liderlik vasfım ve özgürlük için duyduğum sarsılmaz inançla dağınık bir köle topluluğunu disiplinli bir orduya dönüştürdüm. Roma bize karşı ordular gönderdi ama biz onları teker teker yendik. Güney İtalya'yı dolaştık, zenginlerin mallarını yağmaladık, köleleri özgür bıraktık. Sayımız 120 bini buldu. Kimimiz özgürlük için, kimimiz intikam için savaştı. Ama hepimizin ortak bir düşmanı vardı. Roma. Kuzeye, Alplere doğru ilerlemek istedik. Kölelere vatanlarına dönme sözü vermiştim. Ancak Crixus'un güneyde kalıp yağmalama yapma isteği ordumuzu böldü. Kendisi ve adamları Crassus'un kuvvetleri tarafından yok edildi. Crassus, acımasız ve kurnaz bir komutandı. Bizi Güney İtalya'ya doğru sürdü ve kaçış yollarımızı kesti. Sonunda Silarus Nehri yakınlarında korkunç bir savaşa girdik. Çetin bir mücadeleydi. Bizimki gibi bir orduya komuta etmek kolay değildi. Çoğu savaşmayı bilmeyen disiplinsiz insanlardı. Romalılar ise iyi eğitilmiş ve donanımlıydı. Savaş alanında kahramanca çarpıştım ama sayıca az ve zayıftık. Savaşın ortasında öldürüldüğüm söyleniyor. Cesedim asla bulunamadı. İsyanımız bastırıldı, hayatta kalanlar çarmıha gerildi. Ama bizim mücadelemiz boşa gitmedi. Roma kölelik sisteminin ne kadar tehlikeli olabileceğini anladı. Bizim yaktığımız özgürlük ateşi yüzyıllar boyunca sönmedi.
Benim adım Spartacus. Ezilenlerin, sömürülenlerin, özgürlük için savaşanların simgesi oldum ve öyle kalacak.